Evet, bilgi sistemlerinde X M L ile ilgili derslerimizin sonuncusunda X M L sorgulama teknolojisi olan XPath'i göreceğiz. XPath bir W üç C standartıdır. W üç C'nin ne olduğunu daha önceki derslerimizden biliyorsunuz. XPath, X M L dokümanlarının belirli kısımlarını seçmek için kullanılan bir sintakstır. XPath sorguları X M L olarak yazılmazlar ama genelde X S L T ile yoğun bir şekilde kullanılırlar. Küçük bir programlama dili gibi fonksiyonları, testleri ve ifadeleri vardır. XPath sintaksının ne olduğuna bakalım. XPath'in X M L eleman adresi tarif yaklaşımı işletim sistemlerinin dosya adresleme yöntemlerine benzer. Birazdan örneklerini göreceğiz. XPath ifadeleri işletildiğinde tipi düğüm seti olan, yani birden çok düğümden oluşan boolean, rakam veya string tipinde bir nesne döndürür. Şimdi adreslere bakalım. İşletim sisteminde slash kök dizini ifade ediyor. XPath'te de slash yine kök dizini ifade ediyor. Eğer kök, e, elementiniz kütüphane adındaki bir elementse slash kütüphane dediğinizde kök elementi alıyorsunuz. İşletim sisteminde adresler klasörlerin isimleri arka arkaya yazılarak oluşturuluyor. Yani slash kütüphane, kitap, A B C gibisinden. Kütüphane klasörünün içindeki kitap klasöründeki A B C dosyası demek istiyoruz burada. Benzer şekilde XPath'te de kütüphane, kitap, bölüm, kısım diye bir kütüphanedeki, bu kütüphane elementinin altındaki her kitap içindeki bir bölümün her kısım elementi gibisinden, e, sonuçlara ulaşabiliyorsunuz. Dolayısıyla adresleme yöntemi aslında bildiğimiz işletim sistemlerinden bildiğimiz adresleme yöntemlerine çok benziyor. Nokta, e, Unix'te erişilmekte olan klasör, iki nokta bir üst klasörü ifade ediyor. Aynı şekilde XPath'te de nokta erişilmekte olan elementi, iki noktada erişilmekte olan ebe-, elementin ebeveynini ifade ediyor. E, işletim sistemlerinde arama yaparken wildcard'ları kullanabiliyoruz. Yıldız gibi. Kütüphane kitaplar yıldız demek, kütüphane kitapların altındaki tüm dosyaları bize gösterir. Buna benzer şekilde XPath'te de kütüphane kitaplar bölüm yıldız demek, kütüphane kitaplar bölüm altındaki tüm elementleri bize ver demek. Yani slash ile başlayan bir adres dokümanın tepesinden başlayan mutlak bir adresi temsil eder. Örnek slash mesajlar, mesaj, başlık, kimden gibi. Ee, bu slashlarla mutlak adresler birden fazla elemanı seçebilir. Tek başına slash tüm dokümanı ifade ediyor. Çünkü kök elementini almış oluyorsunuz.
Slash ile başlamayan bir ifade şu andaki bulunduğumuz elementten sonrakileri ifade ediyor. Mesela slash yoksa header from ise şu anda bulunduğum elementin altındaki header'dan başla demek. Bu anlama geliyor. Slash ile başlamayan e, adres, evet aynısı. Başlık kimden örneğin düşünelim. Şu anda bir tane mailin içerisindeyiz diyelim ki. Mail elementinin içerisindeyiz. E, slash yazmadan başlık kimden dersem bulunduğum mailin başlığını ve kimden geldiğini öğrenmeye çalışıyorum anlamına gelir. Slash slash, iki tane slash yani e, dokümanın herhangi bir yerinden başlayabilir. Mesela slash slash başlık demek dokümanın içerisindeki herhangi bir yerdeki başlık elementinin çocuğu olan kimden elementlerini seçmek için kullanılıyor. Eğer tek slash deseydik kök elementten başla anlamına geliyordu ama iki tane slash dediğimde dokümanın herhangi bir yerindeki herhangi bir elementten aramaya başlayabilirim anlamına geliyor. Parantez içindeki rakam o sayıya denk gelen belirli bir elementi seçer. Saymaya birden başlıyormuş. Mesela kütüphane kitap bir demek bu kütüphanenin içindeki ilk kitabı al demek. Slash slash bölüm kısım iki demek X M L dokümanındaki her bölüm elementinin ikinci kısım elementini ver demek. Slash slash ne demekti? Dokümanın içerisindeki herhangi bir yerdeki herhangi bir seviyedeki bölüm elementini almak istiyorum anlamına geliyor. Last fonksiyonu parantez içinde kullanılınca son çocuğu seçiyor. Yani kütüphane kitap bölüm last demek bu e, kütüphanenin içerisindeki tüm kitapların en son bölümlerini ver demek. Sondan bir önceki bölüm elementi seçmek için kütüphane kitap bölüm last en sondaki bölümün last fonksiyonu şey e, bölümünü alıyoruz demek. Yıldız ve asterisk wildcard olarak kullanılıyor. Bu seviyedeki tüm elementler anlamına gelir. Mesela kütüphane kitap bölüm yıldız demek. Kütüphane içindeki her bir kitap elementinin her bölüm elementinin tüm çocuklarını ver demek. Slash slash kitap yıldız her kitap elementinin her bir çocuğunu, yani tüm bölümleri alır. Ee, yıldızları zincirleme olarak da kullanabilirsiniz. Slash yıldız, slash yıldız, slash yıldız paragraf demek. Tam olarak üç atası olan her paragraf elementini ver demek. Slash slash yıldız demek de tüm dokümandaki tüm elementleri ver demek. Dolayısıyla iki slash ile kullandığınızda tüm elementleri getir ama yukarıdaki gibi zincirleme kullandığımızda bildiğim bir seviye var. Mesela dördüncü seviyedeki paragrafları ver demek istiyorsanız ya da üçüncü seviyedeki paragrafları slash yıldız slash yıldız slash yıldız paragraf olarak yazabilirsiniz.
Attribute'lere de tabii ki XPath'te ulaşmak mümkün. Niteliklerin kendilerini veya belirli nitelik barındıran elementleri seçebilmek için de yine XPath'i kullanabiliriz. Nitelik dediğimiz mesela bölüm elementinin no eşittir beş dediğimizde no bölüm elementinin bir öz niteliğiydi. Niteliğin kendisini seçmek için ismin önüne at işaretini yazıyoruz. Mesela at no demek no adında nitelikleri, no adındaki bütün nitelikleri seç demek. Mesela slash slash at yıldız demek dokümanın içerisindeki tüm nitelikleri getir demek. Slash slash bölüm at no ifadesi no adında bir niteliği bulan bütün bölüm elementlerini seçer. Bölüm not no demek no adında bir niteliği bulunmayan tüm bölüm elementlerini ver demek. Bölüm at yıldız demek herhangi bir attribute barındıran tüm bölüm elementlerini ver anlamına geliyor. Bölüm not at yıldız demek attribute barındırmayan tüm bölüm elementlerini ver demek. Mesela şunu yazabilirsiniz. Slash slash bölüm no eşittir üç. No adında bir niteliğin değeri olan ve bunun da değeri üç olan tüm bölüm elementlerini seçmek için bunu yazabilirsiniz. Örnek bakalım. Böyle bir örneğimiz var. Kütüphanemiz var. üç tane kitabımız var. Kitaplarımızın I D'leri var. İsim, yazar, yayın evi, yayın yılı, I S B N ve fiyat adında elementleri var. Bunların da değerleri var. Şimdi bunu nasıl ifade ediyoruz? XPath'te de yine doküman obje modelinde olduğu gibi X M L dosyasını bir ağaç olarak düşünüyoruz. Root elementimiz kütüphane. Kütüphanenin kitap adında çocukları var. Her bir kitabında isim, yazar, yayın evi, yayın yılı, I S B N ve fiyat adında çocuk elementleri var. Slash slash kütüphane kitap yayın yılı demek kütüphanenin altındaki kitap elementlerinin yayın yıllarını bana getir demek. Benzer şekilde kütüphane kitap fiyat deyip bütün kitapların fiyatlarını alabilirim. Kütüphane yıldız fiyat deyip kütüphanenin altındaki herhangi bir elementin fiyat elementini bana ver diyebilirim. Slash slash yazar ya da slash slash I S B N ne demek? Bu dokümanın herhangi bir yerindeki yazar elementlerini, herhangi bir yerindeki I S B N elementlerini ver diyebilirim. Attribute'leri nasıl yapabiliyoruz? Slash slash kütüphane kitap at I D kitapların I D adındaki elementlerini, şeylerini, attribute'lerini ver diyebilirim. Elementlerin değerlerini de yine köşeli parantez içerisinde yazarak alma imkanımız var. Örnek çıktılarına bakalım. Kütüphane kitap yayın yılı dediğimde üç tane yayın yılı elementini getirip veriyor. Kütüphane kitap fiyat dediğimde yine kütüphanenin altındaki bütün kitapların bütün fiyat elementlerini getirip bana veriyor. Benzer şekilde slash slash yazar demek de bu dokümanın herhangi bir yerindeki yazar adındaki elementleri getir bana göster demek.
Kütüphane kitap at I D demek I D adındaki attribute'ları, öz nitelikleri istiyorum anlamına geliyor. Kitabın altındaki, kitaba ait olan I D attribute'larını istiyorum demek. O da bütün I D'leri getirip yazdırıyor. Ee, kütüphane kitap fiyat on sekiz demek. Fiyatı on sekiz T L olan kitap elementini bana getir demek. Onunla uyan bir tane element varmış. Onu getirdi. Fiyatı yirmi beşten büyük olan elementleri getir. Veya kütüphanenin altındaki kitap elementlerinin altındaki yazar elementinin text'ini, yani içeriğini getir diyoruz. Oradan da üç tane yazar geliyor. Önceki örneklerde XPath'in veri ağacında aşağıya doğru yürümek için kullanmış, kullanılan yöntemleri gördük. Daha kompleks sorgular ağaç üzerinde yukarıya, sağa sola gibi ilerlemek için de eksenler adını verdiğimiz bir teknoloji kullanılıyor. Ee, mesela kütüphane kitap iki self yıldız dediğimizde e, şu anda kütüphanenin altındaki ikinci kitabın kendisini e, alabiliyoruz. Kütüphanenin altındaki kitap elementinin, ikinci kitap elementinin preceding'i demek. İkinci kitap elementinin bir önceki, aynı seviyedeki bir önceki elementi getir diyebiliyoruz. Following demek bir sonraki elementi getir diyoruz. Bu önceki ve sonraki aynı seviyedeki kardeşler arasındaki ilişkiyi anlatmak için kullanılan ifade. Ancestor atasını, ebeveynini almak için, child da çocuklarını almak için kullandığımız bir ifade. Burada renklere göre aslında anlamak mümkün. Bu e, sunumu indirip e, çalıştırırsanız e, sırasıyla şeyler gelecek. Bu e, oklar gelecek ve daha net bir şekilde anlaşılacak. Mesela bölüm iki self demek ikinci e, bölüm elementi demek. Beyaz element yani. Bölüm ikinin preceding'i aynı seviyedeki bir önceki element. Kardeşi. Following'i de yine kardeş seviyesindeki bir sonraki element anlamına geliyor. Ancestor'ı atası yani ebeveyni. Descendant'ı da kendi çocukları anlamına geliyor. Bunları da kullanarak da, yani bu eksenleri kullanarak da e, X M L dokümanı içerisinde e, D O M gibi ağaç modelini kullanmadan da yürüyebilme imkanımız var.